Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bir aylık cirosu 6800 AUD olan danışanımız ile bir video çekeceğiz. Bu videoda nasıl istifade edebilirsiniz bakıp göreceğiz. Ben bu video nereye akacak bilmiyorum. Öncesinde de konuşmadık. Bakalım kendisinin düşünceleri nelermiş, size neler aktarabilecek. Ben tamamen buradayım. Şimdi geçelim. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hatta çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Evet, farkındayım. Dün de buluştuk. Bunu da gördüm. Yani yüzde buluşmamız iyi oldu. Şimdi şöyle bir gerçek var ortada. Sen private label yapıyordun ve bu iş modeline geçtin. Bu videonun asıl amacı zaten ben ve sen değiliz. Zaten biz ne yaşadığımızı ve neler yaptığımızı biliyoruz. Ama bizi izleyen insanlara sen neler aktarabilirsin? Süreci nasıl başladı, nasıl gidiyor ve nasıl gitmesini istiyorsun ekstradan? Bunları paylaşırsan çok seviniriz.
Hocam önceden de zaten ilk başta sizinle tanıştığımda da söyledim. Ben drop'la başladım. Arbitraj yaptım. Daha sonradan dedim ki hani bunlar tam anlamıyla sürdürülebilir değil. Bir wholesale denemesi yaptım.
Evet.
Yani böyle olabilecek bütün iş kollarını yapmaya çalıştım. En son dedim ki yok bu işte kendi ürünü, kendi markanı çıkartmadan herhangi bir şekilde olmayacak diye garantisini veriyordum ki kendime.
Olmayacak.
Dedim ki hani bir tane de ürün girdim dediğin gibi.
Gördüm.
Private Label'da. Evet hani satmadı mı? Sattı ama tatmin edecek değil. Yani biz anma merasimi gibi her müşteri kazanıyor. Amazon kazanıyor. Biz sadece satışların sayısına bakıyoruz.
Evet, bunu seninle dün de konuştum. Herkes kazanıyor. Sen sadece aracılık yapıyorsun.
Evet,
Şunu söylemek istiyorum ekstradan. Senin ürünün Avustralya piyasasındaydı ve sen sanırım şu anki düşüncelerinden ve söylediğin şeylerden anladığım kadarıyla markalaşma adı altında sattıkları eğitimden etkilenerek bir private label'a giriş yapmışsın.
evet, evet.
Onu da dün konuştum aslında sen hani bu markalaşma bir Nike Adidas olmayacağız dedim sana da sonuçta.
Kesin.
Bizim para kazanmamız gerekiyor ve en kolay yoldan kazanmamız gerekiyor. Sen o private label ürününe ne kadar zaman harcadın ve gerçekten seni hala tatmin ediyor mu? Yani o listen ya benim hayatımı idame ettiriyor diyebiliyor musun? Ekstradan sormak istediğim bu var.
Vallahi hocam şu anda yaklaşık 8. veya 9. aya gireceğiz.
Evet.
Ben şu an zarardan kurtuldum.
Evet. Değil mi?
<chuckles> Yani şu anda reklamlar odur budur falan derken hani zarardan tam da kurtulmuş değilim ama işte günlük 10 dolara kadar zararı indirebildim. Daha kâra geçemedim yani. Yani çünkü markalaşmak dediğiniz gibi bir Nike, Adidas gibi yani çok seneler süren bir şey.
Evet. Bizim para kazanmamız lazım.
Ve şu anda biliyorsunuz Çin arbitrajı White Label'daki ürünüm benim şu anda Private Label ürünüme rakip bir ürünle girdim ben.
Evet.
Yani kendime bildiğiniz rakip oluşturdum.
Evet.
Kendi kendime.
Ya senin ürün aramadın aslında, dedin ki ya ben sıfır yorum ile, yani bir yorumum vardı private label'da, dedin ki bir yorum ile az çok da olsa satıyorum, zarar da etse bir şey de olsa satıyorum.
Evet.
Senin iş modelini deneyip aslında kendi ürüne rakip çıktın bir ürünle, o daha iyi gidiyor.
Kesinlikle hocam, yani bir girer girmez zaten bir baktım ikinci gün benim ürünün üstünde çıkmaya başladım.
Çıkar.
Tabii ilk gün zaten aynı şeyde sayfada çıkıyorduk reklamlarla. Sonra bir baktım Allah Allah, yani ben 8-9 ayı bildiğiniz çöp yapmışım yani.
Evet. Çok uzun bir süre bu arada.
Boşuna uğraşmışım.
Yani bizim iş modelinde 8-9 ay ki sen de az çok şu an artık farkındasın. Çok büyük yerlere götürür bizi.
Kesinlikle.
Ya sen birkaç ay oldu yani dün buluştuk arabamı satacağım diyorsun. Yani bu çok büyük bir şey değil mi?
Öyle. Yok hocam öyle yani. Çünkü ben bir ışık arıyordum hocam. Yani bir parayı bağlayabileceğim bir yer arıyordum. Bu yani ticarette başka bir sektör olur falan ama ticaret anlamında biliyorsunuz her zaman risk var.
Tabii ki de.
Ama riski minimize, yani en düşük risk hangi iş modelindeyse ona yatıracaktım. Ben hani şu şekilde drop'ta da mesela drop yaparken de hani bir ışığı bir görsem, bir artıya geçsem tamam varım yoğum her şeyimi basardım. Olmadı.
Olmadı. Arbitraj.
Arbitraja geçtim. Onda da dedim bakın böyle böyle olacak falan diye. Olmadı ki biliyorsunuz hatta sizde de konuştuk. Ben 20 Amerikan dolarına aldığım ürünü 11 Kanada dolarına sattım hocam.
Evet.
Yani artık ürün diye.
Evet. Kaç ay sonra satmıştım bu arada?
Onun da bir kaç 5-6 ayı falan var yani hocam.
5-6 ay sonra yani Amerika'dan 20 Amerika dolarını alıp Kanada'da 5-6 ay sonra 11 Kanada dolarına satıp elinden çıkartabildiğin arbitraj ürünü.
Kesinlikle hocam. Ya bana ortalama fee'leri çıktığı zaman 1-1,5 Kanada doları falan kalıyordu yani.
O da kalmamıştır bu arada depo giderleri şu bu da kaldı diyelim.
Ya, tabii canım zaten şeyden ne derler ona ismi, Amazon kirasını falan çekerken falan onun arasında onu aldı götürdü zaten onu.
Evet. Aldı götürdü tabii ki de.
Zaten şu anda içeri aldığımız şeyi parayı bile alırken şeyde Payoneer'de bile zaten $1 falan bir komisyon alıyor.
Sonra
Komisyona bile
ben bu soruyu hiç sormadım aslında. Seninle başladık. Seninle başladığımız zaman private label listen vardı. Onu bana gösteriyordun.
Evet.
İşte tatmin edici değildi vesaire. Sen private label için eğitim mi alıp yaptın, kendin mi yaptın? Ki güzel de aslında bir listeydi bu arada.
Hı hı. Hocam şu şekilde, önceki aldığım eğitimlerle biraz harmanladım. Yani şey drop'ta hani liste ararken falan ama liste açmada falan onlarda evet bir destek aldım.
Evet. Ama <laughs> olmadı. Olsun.
Olmadı tabii.
Peki şunu sormak istiyorum. Yani genel olarak biz zaten bunları biliyoruz aslında. Ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Biz çünkü dün buluştuk, yan yanaydık ve PPC'lerini, yani reklamlarını optimize ettik. Yani bunun üzerine de saatlerce konuştuk zaten.
Evet.
Burada biz zaten birbirimizi biliyoruz ama bizi izleyen insanlar tam olarak bu iş modeline girdikten sonra nasıl bir kıyas yapabilirsin? İş modelinin güzelliği veya iş modelindeki sıkıntılar. Mesela şöyle artılarından bahsetmiştim dün işte Private Label'da kaç ay sürdü? Bizim iş modelinde 5 dakika diye esprisini yapmıştık ya. Bu tarz konular ile düşüncelerin neler?
Evet.
İyi veya kötü hiç fark etmiyor. Çünkü insanlar gerçekten senden bunu duymak istiyordur.
Hocam şimdi ben şöyle söyleyeyim. Dediğiniz gibi drop'tur, arbitrajdır falan bunların hepsini aldım ve ben bunların hepsini destekle başladım. Yani eğitimler aldım, gerek danışmanlarla olsun falan. Kendileri birebir yapıp da gösterdiler ama şimdi biliyorsunuz ki Amazon'daki en sıkıntılı süreç ürün bulmak.
Evet.
Yani gerçekten bu çok sıkıntı.
Aşırı.
Yani ürün buluyorsun bu sefer de hani herkesten sıyrılman lazım. Bunun içinde fiyatı çekiyorsun aşağıya falan derken kâr marjları çok düşük oluyor.
He, büyük paralar bağlarsan birazcık geçinebilirsin. Ama o büyük paralarda da geri dönüşünü düzgün olmayınca da niye parayı oraya bağlayasın? Öyle bir durum var. Herkes gibi ben de ilk başta bir çıktı ya bu Çin arbitrajı, white label ya nedir ne değildir falan. Bir kısa bir videolarınızı falan seyrettim burada ya hemen ürün bulunuyor. Diyorum ki hani böyle yani inanamıyor insan da aslında insan.
Evet.
Yani gerçekten inanamıyor. Çünkü az buçuk Amazon'la böyle biraz uğraşan bir kişinin bir 5 dakikada 10 dakikada böyle işte %200, %400, %500 ROI'leri yani inandıramazsınız insanlara bunu tam anlamıyla.
İnandıramıyorum. İnandıramıyorum bu arada.
Aynen. Yani tam anlamıyla şu şekilde eğitim almayan biri sizden, bir danışmanlık almayan birini inandıramazsınız ki bunun en büyük örneklerinden biri de bendim. Ben de inanmadım size biliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Biz ilk başta konuştuk hocam dedim bakın böyle böyle bir şey olmaz. Ama oradaki şeyde sizle görüştüğümüzde ya diyorum hani yalan konuşmuyor diye çünkü bir sürü eğitim firmasıyla görüştüm. Gerekli destek aldım falan. Hani hepsinde böyle bir şey vardı. Hani satış stratejisidir ya hocam. Hep yağlar ballarsın falan. Ya dedim böyle yapmıyorlar.
Tabii ki de.
Ama doğru da konuşuyorlar ama bir şüphe var içinde. Ya dedim bir dedim hani ya hepsini denemişim. Bunu dedim niye denemeyeyim falan.
Evet.
İyi ki de denemişim. Hocam piyasayı bulduktan sonra yani bir ürünü bulmak gerçekten yani 10 dakikada yaklaşık şu andaki tecrübelerimle 5-6 tane ürün çıkartabilirim size.
Evet, ben de bunu söylüyorum. O inandırıcılık konusu haklısın. İnanmıyorlar zaten. Ben bunu başta şöyle düşünüyordum.
Evet.
Hani evet farklı bir iş modeli. Çin arbitrajı ismini de ben verdim. Tabii ki de bu iş modelini illaki yapanlar vardır. Ama Çin arbitrajı dediğin zaman bu ismi veren benim. İlk başta çok kötülediler. Dolandırıcı şu bu dediler. Sonra şunu fark ettim. Önce bana dolandırıcı diyenler şimdi bu iş modelini anlatmak için can atıyorlar. Yani buradan bile insanların ya evet bu çocuğa bir haksızlık yapıldı demesini beklerdim. Tabii o da hala denmedi. <laughs> Bir de benim işime çöktü.
Hocam bu şöyle bir şey. Yani ben arkadaşlar sizin de yaklaşık 2023 Aralık'ta mı? Aralık'ta çıktınız falan karşıma benim böyle tam private label'dan bile vazgeçmeye çalıştığım zamanlar böyle hani o düşünceye girdiğim zaman bir Çin arbitrajı white label denilen bir şey çıktı.
Evet.
Allah Allah yani daha önce hiç duymadım böyle bir şey. Bir de kendimize Amazoncu diyoruz. Hani zamanla drop mrop yaptık ya.
Evet.
<chuckles> Ondan sonra açıkçası ben bir araştırmaya girdim. İşte Google'dan araştırmaya girdim. Yani normal reklamlardan, işte Instagram reklamlarından, Meta reklamlarından olsun. LinkedIn'de bile hani böyle bazı danışmanlıklar var ya, onlardan bile bakıyorum. Yok. Sadece Çin arbitrajı yazdığını Google'a normal bir yani geniş bir arama yaptığım zaman bile sadece siz çıkıyordunuz karşıma. Ondan sonra dedim ki yok hani bu madem böyle bir iş modeli var bunu biz yani Türkiye'den biri bulmuş olamaz falan diye düşündüm ilk başta. Ya, tanımıyorum sonuçta sizi. Ya dedim bunlar dedim bir yerden dedim bulmuşlar bunu. Dedim bulmuşlarsa vardır yani. Başladım Amerika'daki şeylere, danışmanlara falan bakmaya. Onlarda da doğru düzgün bir şey yok. Hani içerik zaten çok az.
China arbitrage falan. <laughs>
Aynen öyle. O da zaten şöyle bir şey hocam. Private label'a çıkıyor yani. Listeyi yine sen oluşturuyorsun. Bu aynısı.
Evet.
Yani Fiverr'a kadar bütün Çinlilere, herkese yazdım hocam. Ama herkes diyor ki evet diyor, ürün tedariğini yaparız, işte keywordlerini çıkartırız, liste yazdırırız, hepsini optimize ederiz falan, sana teslim ederiz gibisinden. Ben dedim öyle bir şey istemiyorum, ben hazır liste istiyorum diyorum. Yok, içerik yok. Dedim tabii.
Yapamazsın derler.
Ondan sonra aklıma şu geldi. Bu dedim arkadaşlar <chuckles> muhtemelen yurt dışında şey yapıyorlar, kalıyorlar.
Evet, söylemiştim.
Tamam mı? Bunlar aynen yurt dışında kalıyorlar. Türkiye'deki bu açığı fark etmişler. Çünkü bizde Amazon biliyorsunuz. Türkiye'de şimdi Amazon dediği zaman herkesin aklına ilk drop geliyor. Çünkü bütün reklamlarda bizi izleyenler falan da bilir yani.
Evet.
Şunu görmedim diyen olamaz yani. Günde 2 saat çalış, dolarla para kazan.
Evet. Güzel bir furyaydı bu arada.
<chuckles> Abi <chuckles> yani bu işte bu şekilde olduğu için herkes drop'a yönleniyor. İşte almadan sat, stoksuz sat, stoklu sat, bilmem bir sürü şey. Şimdi de arbitraj türedi mesela. <chuckles> Orta dedim ki hani bu arkadaşlar böyle bir şeyin açığını bulmuşlar, gelmişler. Ondan sonra işte ben dedim ki tamam, ben bunu bir şekilde dedim öğreneceğim. Çünkü hocam ROI'ler inanılmaz.
Evet.
Yani %500'ler, %600'ler ROI'ler. Yani şu anda ben çok şeydeyim mesela, yüksek fiyatlı bir ürüne girdim. Hani az buçuk piyasayı bildiğim için, nasıl sattığını bildiğim için falan. Ya orada mesela %30'lar, %40'lar falan bile insanları tatmin ederken hocam ben reklamlar çıktıktan sonra %80, %90 ROI'lere ulaştım.
Evet.
Ki o yüzden dedim ben bu ROI buralara geliyorsa mesela reklamları dün sizinle özellikle zaten Bursa'ya gelip de görüşme amacımdan biri bu reklamları daha da düşürmekti. Hocam daha da düşürürsek var ya bu reklamları. İşte diyorum işte araba satılıkta. Buradan arkadaşlar almak isteyen varsa hemen benim sermayeyle.
Arabayı satıp gireceğim. Evet, bir de sana şunu sormak istiyorum da şimdi benim asıl amacım bu iş modelinde önce şunu söyleyeyim, sonra buna geçerim. Şimdi benim iki isim var ya, Çin arbitrajı, White Label biraz isim karıştırıcı olabiliyor ve ben kendimi sosyal medyada çok fazla böyle açıklama gereği duyabilen bir insan değilim. Çünkü iyi niyetli olduğum için veya diğerleri gibi çok fazla şey yapmadığım için kendimi çok açıklama gereği hissetmiyorum. O yüzden bir Çin arbitrajı var, bir White Label var. Belki sen bile şey yapabiliyorsun. Aslında Çin arbitrajının çalışma mantığı ile dediğim White Label'ın çalışma mantığı farklı. Yani ikisi aslında farklı iş modelleri gibi. Ben ama ikisine aynı isim versem de birebir eğitimlerde yani sizler gibi olan danışanlara White Label öğretiyorum. Çin arbitrajını biraz daha geri planda tutuyorum. Bunlar ikisi aslında farklı. White Label bir tık daha farklı ve sizi Private Label'a hazırlayan en önemli olan White Label. Onun da bir alt dalı aslında Çin arbitrajı. Şimdi bunları nasıl çözümleyebiliyorum? Onlar da benim kendi meselem. Şunu sormak istiyorum aslında. Sen de White Label'ı daha iyi bildiğin için Private Label ile arasında çok bir uçurum fark var mı sence? Hem daha kolay yapıyoruz ama
Hocam yok. Liste sizin. Tamam mı?
değil mi?
Marka sizin. Yani ROI'ler şey yüksek.
Reklamlar.
Aynen. Reklamlar da sizin.
Markalaşmak mı istiyorsun? Markalaş işte, sorun yok.
Ama işte markalaşmak mısın? Aha sana marka.
Evet.
<chuckles> Buyur.
Ya bunu anlatamıyorum. Anlattığım zaman ya linç mi? Ya ben anlamıyorum gerçekten.
Hocam sözünüzü kesiyorum.
Anlamıyorum sizleri.
Şöyle bir şey var, bak sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şimdi çoğu kişiden danışmanlık olsun eğitim almış biri olarak şimdi biz Türkiye'de Amazon adı altında dolandırılmaya alışmış bir milletiz.
Evet, hak veriyorum. İşin esprisi gerçekten hak veriyorum.
Gerçekten olmadı mı? Evet, ben de oldum. Yani mahkemelik olduklarım oldu, gidip görüştüklerim oldu. Ama hep böyle bir ucunda hiçbir zaman bir nokta koymuyorlar cümlenin. Hep bir virgül var. Yani hep devam ediyor, devam ediyor. Ucu hep açık eğitimlerinin. Kimden eğitim alırsanız veya da ne yaparsanız yapın danışmanlıklarda işte bu arbitraj drop veya da işte bu sale olsun, private label falan olsun, bunlar hep ucu açık eğitimler.
Evet.
Ama siz çok şeffafsınız. Ben de ilk başta sizinle görüştük hocam. Biz ne yaptım ben 3-4 hafta sonra size döndüm. Ben tamam hocam hani artık başlayalım diye.
Evet.
O 3-4 hafta işte bu tedirgin ya her şeyi anlatan olmaz. Hani ben iki tane danışmanla görüşün hocam. Ya birinden bir cümle öğrensem yeter, diğerinden bir cümle öğrensem yeter. He, bunlar öbür cümleleri bilmiyorlar. Biliyorlar ama hani birinden bir tane, birinden bir tane öğrendiği zaman kendin bir harman yapmak zorundasın. Hani derler ya, senin mağazanı senden iyi kimse yönetemez.
Evet.
Aynen. Biz de yani bildiğiniz cımbızla laf alıyoruz yani danışmanların ağzından. Ama siz böyle her şeyi şeffaf bir şekilde anlatınca ya hocam yani gerçek bir bilgiyi verdiğiniz zaman şimdi bir şüphe uyandırıyor. Ya bu adam niye bunlar böyle konuşuyor? Biz hep böyle gördük çünkü.
Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü?
Abi aynen öyle. Ya biz böyle gördük, böyle alıştırdılar bizi. Böyle dolandırdılar bizi. Tamam mı? Bu adam niye böyle yapıyor diyor. Ama hiç öyle değil.
Evet ya, ben de farkındayım ve bu konuyu da aslında yine konuşmuştuk da bunun olmasını istemediğim için yapıyorum ve şu ikna edicilik ve işi anlatma konusunda bu konuyu sana dün de söyledim.
Gerçekten hiç öyle değil.
Ben dedim ki kimseyi ikna etmeye çalışmıyorum.
Evet.
Kimseyi eğitime dahil etmeye çalışmıyorum. Ya ben arbitraj ve drop'u o kadar güzel anlattıklarını fark ettikten sonra benim işimde bak ya kaçıncı danışansın video çekiyorum bu kadar kısa zamanda. Çünkü çoğu iyi yerlerde ve daha çok çekeceğim bu arada ve hepsi de bir yerlerde mağdur olmuş insanlar.
Evet.
Ben her zaman ulaşılabilir bir insanım. Çünkü ben amacım bu konuyu sana dün de söyledim ya, ya belki senin son kurşunun. Ya ben bu tarz şeylerle çok karşılaşıyorum. Belki hayattaki kırılımın, son paran, son bütçen, son kurşunun, geldin yanlış birisine güvendin ve o kırılımdan dolayı belki bir ömür boyunca bir daha ticaret yapmayacaksın.
Ha, pişman.
Ben o kırılımın bir parçası olmak istemiyorum. Yani kötü anlamda bir parçası olmak istemiyorum. İyi anlamda da vicdanen yapabildiğimin en iyisini yapmak zorundayım. Bu benim kendi vicdanımdan dolayı. O yüzden de konuştuğum zaman tam net konuşmuyorum. Bizim bir abimiz var. Sana zaten gösterdim. Onunla da büyük ihtimalle video çekeceğim. Kendisi memur olduğu için işini tam göstermeyeyim, söylemeyeyim. Büyük bir kırılım yaşamıştı kendisi. Onu gerçekten farklı bir yola çevirdik. Hayatı çok farklı bir yere gidecekken farklı bir yola çevirdim diyeyim. Tam olarak açıklamayayım. Öyle ama yapacak bir şey yok. Ben iyi olduğunu düşünüyorum. İş modelinin de iyi olduğunu düşünüyorum. Umarım sadece bu değil, ticarette başarılı olursunuz. Sadece bu iş için değil. Elinizden geleni yapın.
İşte yani Diyorum ya hocam, biz start vereli yaklaşık 2-2,5 ay falan olacak.
İnsanları darlayın. Ben sana şey dedim değil mi? Beni darla.
Evet, yani bu da çok şey mesela. Biz de danışanlara doğru düzgün ulaşamazken hocam ben gece 5'te cevap verdiğini hatırlıyorum ya.
Evet.
Yani gece 5'te mümkün değil hocam. Yani ben annem babam belki yazsa bana gece 5'te geri dönmem, <laughs> anladın mı? Yani bu şekilde ki özellikle mesela bir çocuğumun sünnetine denk geldik hatırlarsan falan.
Dönüyorum ya. Evet.
Bir hafta 10 gün falan bir görüşemedik. Sen yazdın bana ne yapıyorsun, ne yaptın, hani ne durumdayız diye.
Evet.
Yani bunu bulmak bir nimet benim açımdan.
Şimdi evet, bunu neden yapıyorum? Ben bunun yapılmadığının farkındayım. Çünkü şimdi bir iş yapıyoruz ve bu işte bazen ürün ararken veya bir işe girdikten sonra örnek veriyorum parasını verdim. Şunu sanıyoruz, parasını verdim ben artık bu işte başarılıyım, işi öğreneceğim. Öyle değil. Parasını verdikten sonraki aslındaki süreç daha zor. Nasıl daha zor? Daha çok kendimizi vermemiz gerekiyor. Belki de o işin içine tamamen girdiğimiz için o işe girdiğimizde belki pişman bile olabiliriz. Çünkü ya bize göre de değil miydi acaba? Ya ben ürün mü bulamıyorum acaba deyip geri kaçabiliyoruz. Bunu da çok fazla gözlemleyip deneyimlediğim için ben elimden geldiğince rahatsız ediyorum. Ne yaptın? Ne ettin? Niye yazmıyorsun? Biz bunu Barış'ta gördük biliyor musun? Barış, video çekmiştim arkadaşlar kendisiyle. Barış Private Label eğitimini yarıda bırakıp bu işe başladı. Diğer tarafa ise o eğitimi bıraktığını söylememesine rağmen aylardır diğer taraftan hiçbir şekilde dönüş yok. Ne yaptın, ne ettin diye. Yani hiçbir şekilde.
Hocam kimse dönmüyor. Kimse dönmüyor. Gerçekten bırakan bir ya ki biz yazdığımız halde zor dönüyorlar. Bu adamlar nasıl dönsünler?
Evet.
Yani biz yazdığımız halde zor geri dönüş alıyoruz yani.
Peki sana ya çok önemli değil.
Kimisi koyuyor, kimisi
Geçelim. Sana şunu sormak istiyorum da senin şeylerle ilgili. Senin günlük satışların 25, 30, 17, 15. Neden bu kadar yüksek?
Evet.
Ucuz ürün olduğu için mi? Bunu insanlar da öğrenmek ister.
Evet. <laughs> Aynen. Bir tane ürünüm ucuz hocam.
<laughs> Bayağı ucuz ama sağlam satıyor bu arada.
Evet, bayağı ucuz ama ROI'si dün biz optimize etmeden önce %400 küsürlerde falandı. Optimize ettikten sonra bugünkünün daha şeyini almadım. Sellerboard'dan raporunu almadım.
O daha da yükselir. Arkadaşlar ucuz ürünler, lafını kesiyorum özür dilerim. Ucuz ürünlerin ROI'leri genelde çok yüksek olur. Ve ROI'lerde aşırı oynama olur. Nasıl? Ya 1 dolarlık ürün aldın. Örnek veriyorum o üründen 3 dolar kar ettin. %300, 4 dolar kar ettin. Yani bu çok küçük miktarlar kar etsen bile örnek 0.50 sent aldığın üründen atıyorum 5 dolar kar ettiğin zaman yani bunun ROI'sini kendin düşün. O yüzden ucuz ürünlerin ROI'leri ya çok yüksek olur ya da reklam bütçeleri bir tık yese bile aşırı düşer. Yani bir ortası yoktur ama genel olarak çok da yüksek olur ucuz ürünler. Ben ucuz ürün çok tercih etmiyorum hocam. Çünkü ucuz ürünün satıcısı çok oluyor. Yani başka satıcılar da yeni giren satıcıların da bütçesi olmadığı için herkes ucuz ürünü tercih ediyor. Seni de ondan çıkaracağız ama yavaş yavaş.
Evet hocam. Ya bir tanesinin zaten o diğer ürünün biliyorsunuz hocam birazcık fiyatı yani diğerine göre birazcık şey yüksek falan.
Evet.
Ama hocam şimdi günün sonunda ben baktığım zaman ha bir tanesi yüzde o biraz yüksek olanın yüzde 280, 300'e yakın falan hocam ROI'si. Ama diğerinde işte %400'ü 460'ı falan gördüğüm zaman <chuckles> şimdi insanın aklını da çelmiyor değil hocam.
Evet. Ve hızlı satıyor bu arada.
<chuckles> Tabii.
Çok güzel ürün. Çok güzel ürün.
Hocam 20, 25, 30 yani bu şeyler, satışlar yani gerçekten kendi çok güzel bir satışlar.
Bazen öngöremiyoruz ve ben o üründe o kadar satışı öngöremedim bu arada. Evet, biliyordum hangi ürüne gireceğini. Satacağını da biliyordum ama gerçekten bu kadar çok satacağını bilmiyordum. Sen stoksuz kalıp tekrardan arkasına geri gönderdin. Ya çok değişik. Çok fazla satıyor. Neden o kadar çok satıyor hala bilmiyorum. Çok fazla satıyor bu arada. Yani Avustralya gibi bir ülkede.
Vallahi bilmiyorum hocam. Bir satsın hocam işte bak ben de o sattıkça ben de arabayı satıyorum işte.
Evet.
<chuckles> Satıyor.
Ya yapacağız ama yüksek fiyatlı ürün yapacağız arabayı satınca.
Aynen.
Çünkü onu konuştum dün seninle.
Aynen.
Bulduğumuz ürün arkadaşlar 30-35 out arası olacak fiyatı. Alış fiyatı yani kargo maliyetiyle beraber daha da yüksek. Ya günde 2 satsın ama her satışta işte 30-40-50 out bıraksın. Ucuz üründen daha iyidir diye düşünüyoruz. Bakalım arabayı sattıktan sonra karar vereceğiz. Ürünümüz hazır biri. Biri hazır.
Aynen. Biri hazır.
Evet.
Artık bak işte yanına sağına soluna ne kadar devamlı zaten bir de hocam yani hem satış geliyor hani o kadar bir moral motivasyonunuz yerinizde oluyor ki yani ben tam vazgeçmişken yani vazgeçmeye ramak kalmışken bu işe döndükten sonra artık tamamen ya hocam uykudan uyanıyorum ya diyorum bir piyasaya bir bakayım ne var bir şey girmiş mi? Piyasa nasıl satıyormuşum mu? Çünkü burada mesela ürün bulmakla çok fazla uğraşmıyorsunuz.
Evet.
İyi ürünlerin arasından ürün seçiyormuşsunuz gibi düşünün ya.
Aklıma şey geldi de seninle ilk konuşmamız geldi. Ben onun ekran kaydını almıştım. Arkadaşlar eğer unutmazsam Recep ile, yani Recep hocam ile tanıştığımız ilk gün ben yani işi öğrettiğim zaman ekran kaydı aldım. Ekran kaydını da unutmazsam bu videoyu durdurup buraya bir yere koyacağım. İzlersiniz. Kısa bir video. Yani o gözlerindeki işi öğrendikten sonraki mutluluğu göreceksiniz. Unutmazsam koyacağım.
Yani diğerleri komple artık benim için ikinci planda diyebilirim yani bunu çok net bir şekilde diyebilirim. Yani öyle bir şey, bir strateji bulmuşsunuz ki ne private label kadar zor, uğraştırıcı, ne diğerleri kadar işte komisyonculuk mu denir artık ne denir? Yani kendi işin, kendi listen, yani yüksek yorum. Hiçbir zaman şunu diyememiştim ta ki bugüne kadar. Heh, bak bu sefer olur. Bunu diyememiştim ama bu sefer olur. Kesinlikle ben dedim ki böyle bir şey olabilir mi ya? Ve oluyormuş. Hocam biz diyorum işte 2-2,5 ay önce falan bir start verdik. Zaten 1-1,5 bir de gemiyle gönderdim ben hani ne kadar maliyeti ne kadar düşük olursa olsun.
Evet.
Zaten 1-1,5 ay falan ortalama şey sürüyor. Ürünleri Amazon Ha işte öyle yani bir ay şey yaptı.
28-35 gün arası sürüyor.
Bir tanesi mesela çok erken girdi.
Evet, erken girdi de oluyor.
22. günde mi? Ha, 22. günde mi ne girdi? Yaklaşık bir aylık bir şeyde düşünsenize bir ürün giriyorsunuz. Yani 6-7 bin Avustralya doları ciro. 6800 Avustralya doları ciro yapıyorsunuz.
Evet.
ROI'ler ortada. Yani hocam ev bark sattırır.
Bu evet.
<chuckles>
Arabayı sattırıyor zaten. Şöyle ki bizim o optimizasyondan sonra büyük ihtimalle senin kazancın çok daha yükselecek.
Aynen.
Dünkü optimizasyonu iyi ki yaptık. İyi ki gelmişsin. Sen reklamlarda çok iyiyim, çok iyiyim hocam dediğin için biz senin reklamlara pek odaklanmadık.
Bilmiyorum.
Ben her senin reklamları sorduğunda hocam ben biliyorum çok iyiyim falan. Dün arkadaşlar biz buluştuk ve paneline kendim baktım. Bunu da story attım zaten. Instagram'da görürsünüz. Baya güzel bir optimize yaptım ve hiç beğenmedim reklamlarını. Ürün kendisi satıyormuş bu arada yani. Şu anki optimizasyondan sonra mükemmel derecede olacak.
<chuckles>
Yani ben onu fark ettim ve kendisine de PPC eğitimi verdim diyebilirim kısacası. Yani değdi ama bence İzmir'den gelmene Bursa'ya.
Aynen öyle hocam. Değdi tabii hocam. Yani düşünün işte bugünkü şeyleri, satışların birazdan şeyini alacağım. Muhtemelen bugün ben yaklaşık 2 depo benzin falan çıkartmışımdır yani. Çok rahat.
Evet.
<chuckles> Yani 2 depo benzin tabii bedavaya geldi yani zaten komple.
Olsun. Bunu
Çünkü reklamlarda çok ciddi bir boş harcama yapmışım ben.
evet fark ettim onu. Yani ürün kendisi satıyormuş bu arada. Yani ürün organik satıyormuş hep.
Aynen öyle hocam yani.
Olsun. Şunu da sormak istiyorum ya. Bu videoda artık benim için bir şey oldu yani. Her gelen kişiye bunu kesinlikle soruyorum. Ben oradan izliyor olsaydım senden duymak istediğim şeyler olacaktı mutlaka. Yani şuradan izliyorum ben seni ve oradan izleyen insanların senden duymak istedikleri var. Sen bizi izleyenlere, yani artık sona yaklaştık, videoyu da bitirelim yavaştan. Bizi izleyenlere kendi düşüncelerin olarak kısaca ya da içine ne geliyorsa tam olarak ne söylemek istersin? Şu an seni izliyorlar. Sen de kendini izleyebilirdin ya da sen kendini izliyor olsaydın gerçekten bu videoda neler duymak isterdin? O şekilde de konuşabilirsin. Sana bırakıyorum.
Teşekkürler hocam. Şöyle bir şey, Amazon içine girmek istiyorsanız, yani ciddi anlamda ben bu işi yapacağım diyorsanız doğru yerdeler hocam. Yani komple diyorum ya, yani diğerlerinin komple eğitim her tarafı bütün piyasaları araştırmış biri olarak, yani hala eksiklerim vardır, kaçırdığım yer vardır ama doğru yerdeler gerçekten.
Eyvallah.
İlk zaten dediğim gibi sizle karşılaştım. Başka bir şeyi yok. Tam anlamıyla açık açık hani bu böyle olur diyen yok. Yani başka bir yerde bir içerik bulamıyorsunuz zaten ve gerçekten Amazon'da bu iş kolu iş yapıyor. Yani para kazandırıyor.
Evet.
Yani kim ürün girdi ilk aydan altımız ve hocam bizim sermayemiz çok düşüktü biliyorsunuz yani.
Çok çok düşüktü. Yani
Aynen. Şimdi sermaye yetiştiremiyoruz mesela. Hani şuradan bulalım, buradan bulalım, işte oradan yapalım diye. Yani arkadaşların hiçbir şekilde kafasında tereddüt olmasın. Ha, benim dememle ne olur ne bitmez. Hani zaten araştırınca, bütün piyasaları araştırınca zaten eninde sonunda sizi buluyorlar hocam.
tabii ki de. Evet.
<chuckles> Anladın mı? Yani başka yere de gitmiş olsa diyorlar ki yani bu böyle bir şey değil. Bu çünkü bak bu tarafa bakıyorlar, yapıyorlar. Diğer taraf olmuyor yani.
Evet.
Elinde sonunda ama eğer gerçekten istiyorlarsa Amazon'dan ben para kazanacağım. Yani Amazon'da iş yapacağım, para kazanacağım veya hayatımı bununla daim ettireceğim diyorlarsa bütün yüklerini, bütün algılarının hepsini Amazon'a vereceklerse eğer doğru yerdeler hocam. Yani ben bunu çok içtenlikle söylüyorum.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim. Çünkü ya güzel bir iş. Kimse inanmaz hocam yani işin içine girmeden. Çünkü illaki tereddüt ediyor insan.
Evet.
Çünkü bu zamana kadar %400, %500 ROI'yi ben görmedim bu zamana kadar.
Ben de görmedim.
Hiçbir yerde hiç görmedim. Ama
Hatırlamışken çok çok özür diliyorum. Şunu da söyleyeyim. Eğer unutmazsam genel olarak senden de bunu çok diyorum. Hocam yapma, anlatma, seni tanımasınlar. Başkası seni bilmesin. Aman hocam bize vakit kalmaz. Herkese vakit ayırıyorsun. Bununla ilgili de SS'leri arkadaşlar unutmazsam buralara bir yere koyarım.
ben ilk
Her gelen danışan diyor ki daha fazla kendini insanların önüne çıkarma.
hocam ben ilk start verdik. Siz bana işi anlattınız. Hani o videosunu çektiniz ya bir şeyde.
Evet.
Orada gözlerimde de gör. Orada da zaten ben size söyledim.
Evet.
Yani orayı çektiniz mi çekmediniz. Eğer bu iş modelini ben bulmuş olsaydım benden başka kimse bilmiyordu.
Anlatmazdım. Evet.
<chuckles> Yani hakikaten anlatmazdım hocam. Yani nasıl diyeyim yani çok farklı bir şey yani.
Olsun. Bu konuyu dün de söyledin aslında. Ben yine yapmazdım etmezdim dedim ve ben sana söylediğim tek şey şu: ben gelişime açık bir insanım arkadaşlar gerçekten.
Kesinlikle.
Yani bu iş modelinin bitmesi ya da 2 yıl boyunca herkes ekmeğini yesin. Ben dedim ki Türkiye'deki herkes girsin ve para kazansın istiyorum. İşin sonunda zaten ben gelişime açık bir insan olduğum için sadece bu iş modeliyle yetinmiyorum. Ben e-ticaretin her kanadına varım ve Amazon'da kimsenin bilmediği tek benim yaptığım, kendisiyle de dün konuştum. <laughs> Yani şu an ondan da çok mutlu. Benim yaptığım farklı iş modelleri de var ve kimsenin bilmediği. Yani o yüzden ben anlatmaktan veya bir şeyler öğretmekten hiçbir zaman çekinmem. Umarım faydasını görebilen görmüştür. Yani herkese hayırlı uğurlu olsun diyeyim yani. Öğrenin, yapın.
Ama hocam o dünkü konuştuğumuz o iş meselesi, o dediğiniz var ya, o tutarsa artık patentini mi veya bir şöyle bir sayfalık bir keywordle birlikte bir patent almanız lazım.
Evet. Evet.
Tamam. Çünkü meyve veren ağacı her zaman taşlarlar.
O iş modelinin patentini alacağım bu sefer.
O yüzden zaten.
Taşlarlar olsun. Ya yapacak bir şey yok.
Öyle yapayım mı hocam? Biz şimdiden önlerini kapatalım diyelim.
Hazırlıyorum. Avukatlarım çalışıyor şu an o iş üzerinde. O iş tamamen benim yeni bir isim ile. <laughs> Hocam geldiğin için çok teşekkür ediyorum. Videoyu da uzatmak istemiyorum.
Rica ederim hocam.
Umarım insanlar istifade etmiştir.
Ağırladığın için çok teşekkür ederim ben de.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten seninle konuşmaktan çok mutluluk duyuyorum. Dediğim gibi yine gel Bursa'ya. Yani her zaman bekliyorum. Seninle daha çok işimiz var. Ya umarım seninle çok daha güzel işler zaten yapacağız. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum hocam.
İnşallah. Ben teşekkür ederim hocam, ne demek.
Tamamdır.
<chuckles>
Arkadaşlar bu videoda şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoda ve eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.